Harika skeçler var demiştim. İlk skecimiz, ilk sahnemiz hepimizin hayran olduğu bir film. Hababam sınıfından gelecek. Evet, çok çok güzel bir skeç. Başrollerde Ozan, Tülay ve Mahir yer alıyorlar. Zannediyorum onların da taraftarları burada. Eminim hepiniz çok iyi biliyorsunuz ama kısaca sahneyi hatırlatmak istiyorum. Haşarı Hababam sınıfı öğrencileri Hafize anaları ile beraber saf öğrenci Ahmet'e bir tuzak, bir şaka yapıyorlar. Hep beraber izleyeceğiz. Alkışlarınız Ozan, Tülay ve Mahir için.
Hay Allah, arkadaşlar nerede ki? Yoksa ben mi erken geldim? Ama ders zili de çalmak üzere. Hay Allah ya. Nerede kaldılar?
Aa, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hafize Hanım, Ahmet'i kandıracağız. Kimse duymaz.
Aa, ne istiyorsunuz el alemi çocuğundan?
Azıcık güleceğiz enayiye ya.
Olmaz, olmaz.
Hadi, hadi, hadi ya. Dersimiz boş, kimsenin ruhu bile duymaz.
O zaman hadi hadi.
Hadi.
Ver bakayım onu da susun.
Ha baba. Ha baba. Ha baba. Ne haber Ahmet?
Susun bakayım.
Dersimiz
Kaldırın kitapları.
geldi.
Kaldırın defterleri. Kağıt çıkarın. Kalem çıkarın. Sözlü yapacağım.
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak yazılı gibi başladı. Sözlüğe karar verdi.
Sen ne konuşuyorsun? Kalk bakayım ayağa. Anlat.
Anlat.
Ne anlatayım hocam?
Ne anlatsın?
Fatih dönemi.
Onu anlat.
E, Fatih.
Anlat.
Fatih de kim?
E, Fatih Sultan Mehmet.
Ey, sen hocanla dalga mı geçiyorsun? İndir elini kolunu. Otur. Sıfır. Sıfır. Şaban.
Efendim.
Sen anlat oğlum.
Anlatayım.
Hadi. Aferin Şaban. Bak nasıl çalışmış. Gözlerinden belli. On. Tarihi bilmeyeni yakarım ben. Bana kül yutturamazsınız. Sınıfı geçemezsiniz.
Geçemez.
Ben ne kül yutmaza benzerim, ne akile, ne de kel Mahmud'a.
Günaydın çocuklar.
Eyvah, müfettiş geldi. Eyvah.
Oturun arkadaşlar.
Oturalım arkadaşlar.
Mahmut Bey, dersimiz boş demiştiniz.
Ne yapacağız lan?
Şey, yanılmışım.
Hanımefendi ne öğretmeni?
Tarih müfettiş bey.
Tarih mi?
Evet.
Devam edin efendim anlatmaya.
Edeyim. Ne anlatayım?
Neredesiniz?
Aa, bu da laf mı? Sınıftayız.
Yok efendim, tarihten neredesiniz?
Neredeyiz?
Balkan Savaşı.
Balkan Savaşı'ymış.
bin dokuz yüz on iki yılında.
bin dokuz yüz kaçta?
Bana mı sordun?
Hayır, ona sordum.
Dört devlet savaşa başladı hocam.
Başladı hocam.
Dördü birden savaşa başlamış.
Hocam.
Efendim müfettiş bey.
Müsaadenizle birkaç sual sormak istiyorum arkadaşlara.
Eh, ne yapalım? Sorun.
Geliyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaştı.
Evet, evet. Evet, sen.
Gel. Ben, bana diyor.
Kalk ayağa.
Kalkalım ayağa.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları pek de belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri can. Bu devletler gayet geniş olup.
Yahu kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
otuz kırk diyor hocam.
Olur mu efendim? Ben söyledim yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı bile görülmüştür yani.
Ya bu ne anlatıyor hocam?
Vallahi gayet güzel anlatıyor. Aferin Şaban.
Evladım savaşa gel, savaşa.
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gideyim ekmek alayım. Aman.
Ya evladım Balkan Savaşı, Balkan.
Ha, <laughs> evet, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar, bari biri çıksa da hastaneye götürsün.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam.
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Ortalıkta çocuklar perişan, baba baba diye ağlıyorlardı.
Vah yavrularım.
Birden atlılar çocukların üzerine doğru gelmeye başladılar.
Ya çekin çocukları aradan, çekin.
Çekemiyorum, atlılar geliyor.
Ya kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayalım diye? Ah görüyor musun Mahmut Paşa? Şey Paşa Mahmut, Koca Paşa. Paşam, paşam. Bu Balkan Savaşı'nda çocuklarla paşalar birbirine çok karıştı Mahmut Paşa. Şey Mahmut, eyvah fenalaşıyorum. Ne zaman bu sınıfa gelsem bana bir şeyler oluyor. Müsaadenizle.
Müfettiş tamamdır arkadaşlar. <laughs>
Hafize Hanım, odaya gelin.
Odama gelin diyor kendileri.
Ah, yaktınız beni çocuklar.
Hafize Ana. Hafize Ana.
Ha baba, güm güm güm, ha baba, Ha baba, İnek ne yaptın lan öyle?
Güm güm dur. Bakmasana lan. Lan.
Gel sen de böyle. Beğendiniz mi? Hababam sınıfı. Ben Tülay'dan bir şey rica edeceğim. Jüri üyelerimiz burada olduğu için şuradan inişi göremediler. Bir Adile Naşit gibi bir inebilir misin? Çok güzeldi o böyle. Zilini de al eline. Hemen zilini de al eline.
Cihan hocam müzik alayım.
Şeyi de giy, önlüğünü de giy. Bu tarafa, bu tarafa ki jüri de görsün.
Aman, unuttum.
Önlüğünü de giy. Cihan Hoca'dan da müziği de alalım yerine gittiğinde.
Mahir.
Öbür taraftan.
Tülay'cığım, ha oradan dolaşacak o şimdi, tamam oraya gidecek.
Dönecek gene.
Nasıl?
<laughs>
Biraz beklettim ama.
Bu arada, bu arada Adile Naşit'e ve Kemal Sunal'a da bir büyük alkış.
Evet.
Sevgiyle anıyoruz iki değerli sanatçımızı ve bir başka değerli ustaya selamımızı gönderiyoruz. Müdür Özkul ustaya da selamımızı ve alkışlarımızı gönderiyoruz buradan.
Osmantan, Osman Tan.
Haydi bakalım Hafize Ana. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Buyurun.
Ertem Eğilmez'i unutmayalım.
Tabii ki, tabii ki Ertem Eğilmez.
Rıfat Ilgaz'ı
Ve
ve, ve aslında Hababam sınıfının yazarı Rıfat Ilgaz'ı unutmayalım.
peki bunu bu kadar güzel bir film haline senaryolas-, senaryolaştıran Sadık Şendil'i de burada anıyoruz o zaman kesinlikle.
Evet.
Peki Hafize Ana geliyor alkışlarınızla. Müzik de gelsin, Hafize Ana geliyor. Yaşa. Peki çok teşekkür ediyoruz. Hemen Haldun abiye dönüyorum. Nasıl buldunuz Haldun abi sahneyi?
E belli oldu, yüzü aldı o.
<laughs>
Yok ben şey...
Ben de geleyim ya.
E,
<laughs> Ben de döneyim.
ben Adile Hanım'la çok çalıştım. O, o kadar güzel yapıyor ki hayran olmak mümkün değil. Adile Naşit'le ben birkaç oyunda birlikte çalıştım. Kemal Sunal'la maalesef çalışamadım. Ama e, tabii çok büyük hayranlığım var. E, hepsini sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederiz. Çok güzeldi bence.
Teşekkür ediyoruz Haldun abi. Nurgül Yeşilçay'a dönüyorum hemen. Bakalım nasıl bulmuş sahneyi.
Ee, hani hep şey derler ya, Adile Naşit'in yeri doldurulamadı. Bence Tülay o yeri kapmış durumda şu anda. <laughs> Çok komikti. Ee, komedi timingi muhteşem Tülay'ın. Her zaman söylüyorum zaten. Ee, tamam Tülay, geçtik seni. Ee, Mahir her zaman farklı şeyleri deniyor. Ben o açıdan tebrik ediyorum Mahir'i. Hiç yine kendine uygun olmayan bir rolde.
Teşekkür ederim.
Ee, çok başarılıydı. Onu da tebrik ediyorum.
Gayet severek yaptım.
Ya Ozan daha şey olabilirdi, daha çok köpürebilirdi, daha çok sinirlenebilirdi. Çünkü Ergin Orbey oynamıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ergin Orbey zaten e,
On musun?
kızarık olduğu için normalde de biz okulda bizim hocamız da her gün Mor Bey derdik Ergin Hoca'ya. <laughs> E, yani hani Ozan daha e, çok kızarsaydı, daha çok kızsaydı, daha çok sinirlenseydi daha güzel bir çatışma çıkacaktı. E, yani Ozan da gayet iyiydi.
Peki çok teşekkürler. Sinan abi neler söyleyeceksin?
Ben Adile ablayı o kadar özlemişim ki. Biliyorsunuz ben Kemal Sunal'ın son filmini yönetmeniyim ama yani ikisini de çok özledim.
Evet, evet.
Atıf Yılmaz'ın setiydi. Ben ilk defa asistanlık yapıyordum. Belki ikinci defa. Hülya Koçyiğit merdivenden iniyordu. Ya da Uğur Dündar. Atıf abi dedi ki bunun elinde bir şey vardı dedi. Reji asistanı olarak herkes bana döndü, bütün set. Ne vardı dediler. Tabii ben hayatımda yani ne vardı o zaman, Polaroid makine yok, işte şey, daha doğrusu video yok. Hiçbir şey bilmiyoruz. Dönüp de bakılamıyor falan. Yazmam lazım. O kadar kötü bir duruma düştüm ki oradan Adile abla çıktı. Elinde bir şey yoktu dedi. <laughs> Elinde bir şey yoktu deyince ben birdenbire rahatladım. Aslında sonradan baktık filmde tencere varmış ama beni o anda kurtardı.
Kurtardı.
Allah e, yani ruhu, ruhu barış içinde yatsın.
Tamam.
E, çok çok özlemişim gerçekten Adile ablayı.
Harika bir anı.
Ben yüz puan veriyorum.
yüz puan geldi Tülay'a hemen. Bu arada hemen hatırlatayım, bu haftadan itibaren yüzde altmış oranında jüri üye, üyelerimizin oyları etkileyecek, puanları etkileyecek.
Evet.
Daha önce elli miydi?
elli idi. Artık haftalar geçtikçe birazcık daha artırıyoruz jürilerimizin etkisini.
Kemal Sunal için de aynı puanı vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Mahir'e de yüz puan geldi. Harika.
Çünkü aslında hiç onun tipinden beklenmeyecek bir Kemal Sunal yaratmış.
Evet evet.
Çünkü çok yakışıklı, çok böyle bambaşka bir yüze sahip.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Aa, o kadar güzel canlandırdı ki gerçekten Kemal'i gördüm orada. Ve ne kadar özlediğimi anlatamam. Ona da yani bütün çok çok güzeldi, çok başarılıydı.
Bunu hissettirebildiysem ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Ee, <laughs> gene jüriliğim tuttu. Ee, yani ona yüz puan vermiyorum ama yani sonuçta o da çok başarılıydı.
Evet.
seksen puan veriyorum.
seksen puan da Ozan'a geldi. Tebrik ediyoruz. Teşekkürler Sinan abi, Müjde Hanım.
Şimdi tabii ben de burada bu akşam gerçekten fena olduğumu itiraf etmeliyim. Böyle bir kalbim sıkışır gibi oldu. Eski günlere gittim. Çok sevgili dostlarımı andım. Biz Adile Naşit'le e, çok uzun yıllar bir aradaydık. Hem çalışma arkadaşı olarak hem de anne kız gibiydik. Son nefesine kadar da onun yanındaydım. Fena oldum ya. Yani kötü oldum. Bir de çok talihsiz bir şey oldu. Bugün belki gazetelerde dikkatinizi çekmiştir. Birlikte oynadığımız sevgili Kemal, Adile Naşit'le ve ben, Şener Şen vardı değil mi? Tosun Paşa'da, e, İlyas galiba. E, iki üç gün önce bir kanalda bu film gösterildi. Ve filmin tam yirmi beş dakikası kesintili olarak.
Kesilmiş.
Ya şu film otuz senedir oynuyor. Hiç kimsenin aklına böyle bir şey yapmak gelmedi, yapılmadı. Ben tabii her zamanki duygumla işi birazcık mizaha vurmak istiyorum. Herhalde o hamam sahnesinde, çünkü ben bir peştemalla oturuyorum. Sadece oturuyorum böyle işte yeni gelin gibi.
Ne güzeldir o hamam sahnesi.
Bir tarafım, evet, bir tarafım gözükmüyor. Fakat Adile Naşit coşar ve sazlar eşliğinde göbek atar. Herhalde kanal Adile Naşit'i çok seksi buldu. Yani <laughs> değil mi? Ne mana? Ben yoksa hiçbir mana veremedim. Yani niye kesilir o sahne?
Hangi kanal?
Yani onu burada söylemek istemiyorum. İşte, e, şey, bir kanal. E, İlk defa böyle bir şey oluyor. Yani acaba dedim hani Ramazan falan diye mi Adile Naşit göbek atmasın dendi.
Bunun adına işgüzarlık deniliyor.
Evet.
Bugün e, e, Asmalı Mescid'de masaları kaldırmışlar. Şimdi AK Parti'ye bu yakışmıyor. Bu şimdi burada bunların arkasında bir şey aramak da bize yakışmıyor ama insanı arattırıyorlar. Bu tür uygulamalara saçmalık buluyorum, işgüzarlık buluyorum.
Aynen.
Masalar tabii ki atılmalı. Bu tür yani insanların gereksiz yere AK Parti'nin başka bir gündemi var, gizli gündemi var adlı sorular sormasına neden olacak kadar saçma uygulamalar gerçekten Adile Naşit'in seksi bir tarafı düşünmek için kötü niyetli olmak lazım. Ve bu kötü niyet gerçekten insanlarda artık yani masaların atılması da e, bu tür uygulamalarda çok çok çirkin ve gerek, gereksiz, tamamen gereksiz. Yani hükümetin yaptığı iyi şeylerin üstünü kapatacak kadar gereksiz ve e, saçma. O yüzden gerçekten protesto ediyorum yani.
Yani şimdi <clears throat> hepimiz, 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 ben sinemada otuz beş yılı devirdim, Sinan öyle. Hepimiz, Nurgül de bir on yıldır aramızda. Hepimiz her anlamda bu sansürcü zihniyetten çok çektik. Bunu aldık. Bütün bunları geride bıraktığımızı düşünürken böyle tuhaf şeylerin yapılması doğrusu çok yanlış ve çok ayıplıyorum.
Peki Müjde Hanım, umarız başka sebeplerden dolayı kısaltılmıştır o sahneler.
Evet.
Ee, siz puanlarınızı, yorumlarınızı almaya devam edin lütfen.
yüz yüz seksen, ben de Sinan gibi.
yüz, yüz ve seksen geldi. Çok güzel puanlar. Bu arada hemen bir şey daha söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Bu gece sürprizlerle dolu, muhteşem bir gece demiştim. Biraz evvel Sinan Bey söyledi zaten, son filmi, Kemal Sunal'ın son filmini kendisi yönetmenliği yapmıştı ve misafir oyuncu olarak yer almıştı. İşte o sahneyi Artiz Mektebi sahnesinde canlandıracak birazdan Sinan Çetin. Heyecanla bekliyoruz.
Nurgül Yeşilçay toplu gösteri oluyor biliyorsunuz. Her bölümde buradaki öğrencilerle beraber bir dans ve şarkı performansı olacak. E, hafta içinde çok gerçekten çok güzel.
Muhteşem bir bomba gibi geliyor.
Hafta içinde vakit ayırdı, öğrencilerle vakit geçirdi ve Müjde Hanım da doğaçlamayı yönetecek. Yani sürprizlerle dolu bir akşam olacak. Hemen söylüyorum.
Beklentiyi yükseltmesek. <laughs> Yani gerçekten.
<laughs> Evet, sizler de eğer oy vermek istiyorsanız bence bu gece oy verin çünkü gelir Afrika'ya gidiyor. Ee, Nurgül Hanım'dan oyları
doksan beş doksan beş yetmiş beş veriyorum.
doksan beş doksan beş yetmiş beş geldi.
Peki biz telefonla oy verebiliyor muyuz?
Efendim?
Biz verebiliyor muyuz o?
Bu gece siz de veriyorsunuz çünkü gelirler Afrika'ya gidiyor.
Sen nasıl vereceğim ya?
Eğer sizler de yarışmacılarımıza oy göndermek istiyorsanız Tülay için Tülay yazıyorsunuz, Mahir için Mahir yazıyorsunuz, Ozan için de Ozan yazıp on yirmiye gönderiyorsunuz. Alkışlarla uğurluyoruz yarışmacılarımızı.
Artiz Mektebi burası, gösteri hep sürmeli. Trajedi ve komedi hayatın ta kendisi. Artiz Mektebi burası, gösteri hep sürmeli. Trajedi ve komedi hayatın ta kendisi. Artiz Mektebi.